Herkese merhabalar. Halk dili arasında bilinen saç kıran, Latince olarak alopesi areata hastalığının mağduru olarak daha doğrusu size bu hastalığın süreciyle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle nasıl başladı? Koronavirüs muhabbetinden dolayı kapanmaların olduğu zamanlarda sakalımda çok ufak şey vardı. Ya ben onu kendi kendine geçeceğine inandığım için pek kafaya takmadım. Ama halbuki başka nedenler varmış kafama taktığım. Gerek ailevi olsun. Aynı zamanda da o zaman düğün yapacaktım. Düğünlerimin ertelenmesi, düğün tarihinin oluşturulması, yani yapılan borçlar, harçlar burama kadar geldiğinden dolayı bir şekilde patladı. Şunu belirtmek istiyorum. Bu hastalığın tedavisi var mı? Bilmiyorum. Şu anda kullandığım bir hali hazırda bir tedavi var. Siklosporin diye, siklosporin, yanlış telaffuzum için özür dilerim. Öyle bir ilaç varmış. Bu bağışıklık sisteminin, tabi bildiğiniz gibi ya da araştırdınız mı bilmiyorum. Bağışıklık sistemindeki hücreler, T hücreleri saç köklerine saldırdığı için vücudumuz kendini korumaya alıyor. Yani sağlıklı saç hücrelerini beslemiyor. O nedenle kırılmalar oluyor. Yani dökülme yok. Kesinlikle dökülme olmadığından dolayı kırılmalar oluyor. Şimdi psikolojik olarak tedavisini görüyorum. Yüksek, düşük dozlarda pardon. Antidepresan, sakinleştirici, kafaya takmamak için bazı tedaviler şey yapıyorum. Yani tabii benim yapısal genetik olarak da varmış daha doğrusu. Dayımda da olmuş mesela. Arka tarafta da olmuş. Ama o erken tedavi ettirdiği için pek ilerlememiş. Tabii şimdi iyi yanından bakmak lazım. Böbreğimizde olabilirdi, kalbimizde olabilirdi, akciğerimizde. Allah'a şükürler olsun hiçbirinde hiç problemim yok. Ha, insan istiyor mu? İstiyor tabii ki de. Birden böyle bu noktaya gelmek çok zor. İnanılmaz çok zor. Anlatamam size. Gerek eşim olsun, eşimin desteği olsun. Yani bir şekilde bunu biraz atlattım. Özgüven eksikliğim kesinlikle yok. Bu hastalığa yakalanan insanlara da kesinlikle kesinlikle tavsiyelerim: özgüven eksikliği yaşamayın. Hayat sizin. Bakın, hayat sizin. Yani ne olursa olsun başkalarının sizin hayatınızı yönlendirmesine izin vermeyin. Benim tek problemim kafaya çok takıyor olmam. Başkalarının söylediğini değil, kendi düşüncelerimi, kendi hareketlerimi takıyor olmam. Yani başka hiçbir sebebi yok. Ailevisel problemlerim tabii ki de var. Herkesin vardır. Ama tabii ki de bunu yaşadığım için. Yani gönül ister ki olmasın ama hayat streslerden, yani hayat stresin içinde zaten. Biz istesek istemesek de o stresin bir parçasıyız. Bunu ne kadar göz önünde bulundurursak o kadar çok yıpranırız. Yani ben şu an tabii ki de bunu yapmamak için gayretler gösteriyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu bataklık sarmalı diye bir şey var. Mesela nasıl diyeyim size? Bir şeyin üzerine ne kadar çok giderseniz yapmayacağım diye, etmeyeceğim diye aslında o bataklığın içinde olduğunuzu fark edersiniz. Her çırpınışın, yani her yapmayacağım demeniz aslında bir çırpınış ve daha fazla batmanıza sebep olur. Yani diyeceğim pek fazla bir şey yok işin aslı bu tedaviyle alakalı. Yani konuyu fazla dağıtmadan kullandığım ilaç bağışıklık sistemini yatıştırıyor. Haliyle bağışıklık o saldıran hücreleri biraz bir nebze olsun sakinleştiriyor. Hem bağışıklık sakinleştirilmesi hem fiziksel olarak ayrıyetten ruhsal olarak sakinleştirme. Yani buna ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Biraz fazla takıntılıyım. Elimde değil. Yani belki beni anlayacak olan insanlar vardır. Herkes diyor hayat işte böyle takmaya gelmez etmez ama inanın öyle kesinlikle değil. Ben de istiyorum olmasın, vurdum duymaz gamsız olayım. Ama öyle değil yani. Benim sorumluluklarım var. O sorumlulukları yerine getirmem lazım. Tabii ki de hiçbir şey benim hayatımdan değerli değil ama yapısal olarak böyle yetiştirilmişim. Şimdi mesela ben bir şeyim, cebimde param olsun, onun borcunu ödeyebileceğim o gün cebimde o param olsun veya şöyle diyeyim, 2 gün sonra benim borcum var ödenecek, o para benim cebimde hazır olsun. Ben o parayı 2 gün önceden yatırmanın peşinde olurum. Yani nasıl diyeyim size? O 2 gün eğer gününde yatırmam gerekiyorsa o 2 gün bana azap olur. Yani ben böyle yetiştirildim. Bilmiyorum yani iyi mi kötü mü? Aslında iyi bir özellik, iyi bir yetiştirilme ama tabii ki de zarar. Yani kendime zarar, onu söyleyeyim. Elimde değil. Neyse ben konuyu fazla dağıttım. Şimdi bu hapın bağışıklık hücrelerini yatıştırdığı için doktorum saçlarda tekrar, yani köklerde tekrar saçlanma olacağını şey yaptı, öngördü. Bilmiyorum, kullanıyorum. Günde en az 3-4 litre su içmem gerekiyormuş. Böbreği biraz yoruyor. Karaciğer böbreği biraz yoruyor. Yan etkisi olarak kıllanma diyorlar. Kortizona alerjim olduğunu fark ettim. Kortizonla daha önce çıkardım. Kortizonla şöyle söyleyeyim size.
Sakalımdaydı. Saçıma sıçradı. Pardon, saçıma sıçramadı. Sakalımdaydı. Sakalımın burası böyle komple komple döküldü. Komple buraları böyle komple döküldü. Kortizonla tekrar çıkardım. Düğünü yaptım. Düğün zamanı sinek kaydı tıraşı oldum. Yani normalde kirli sakal istiyordum ama olmadı, kısmet değilmiş. Ne yapalım. Fotoğraf çekimleri olacağı için kortizon tedavisini yani çok istedik. Mecburiyetten biraz da. Ben hala da kendi kendine geçeceğine inanıyordum. Olmadı. Kortizon tedavisiyle sakallarım tekrar yerine çıktı ama vücudumun her yeri benek benek. Alerjim olduğunu fark ettik. Ondan sonra, daha doğrusu alerjimin olduğunu sonradan ben kendi kortizon, Deltacortil diye bir ilaç var. Biliyorum yani çok fazla ilaçtan bahsediyorum. Aslında olmaması gereken bir şey ama bilmiyorum, benim cidden kafayı öyle yapmam gerekiyor yani, ne bileyim, anlatamadım. Biraz fazla benim takıntılık durumlarım. <clears throat> Ondan sonra Deltacortil de kortizon bazlı bir ilaç. Yani kortizon içeriyor içeriğinde. O da bana yan etki verdi. Ayrıca miligramı düşük olduğu için doktorum bu tedaviye yöneldi. Ayrıca bir tane daha ilacım var. Onu da hemen size göstereceğim. O da kafaya sürülüyor o ilaçla birlikte. Hemen bir saniye. Videoyu kesmeden. Neymiş? Sadbi. Sadbi diye bir ilaç arkadaşlar. Bunu hemen sürüyoruz kafaya. 15-20 dakika sonra kafayı yıkıyoruz. Biraz yanma hissi var. Yakıyor. Mentollü olduğu için sanırım, bilmiyorum ama faydası var mı? Şimdi şöyle videoda pek gözüküyor mu? Anlatamadım ama yani videoda pek gözükmüyordur. Belki videonun sonuna fotoğrafları koyabilirim. Tamamen psikolojik arkadaşlar bu hastalık. Yani istediğiniz kadar tedaviyi uygulayın. Ben şu an psikolojik destek aldığımdan dolayı yani herhangi bir şizofreni vesaire bir durumum yok. Fazla takıntılık var. Fazla her şeyi önemsiyorum. Yani bunların için psikolojik destek ihtiyacım varmış. Onu aldım. Kullanıyorum. Tedavimi devam ettiriyorum. Ama bu hastalığa yakalanan arkadaşlara öncelikle yani acil şifalar diliyorum. Ya iyi yanından bakmak lazım. Hep böyle hayat karamsarlığa vesaire gelmez. Hani nasıl diyeyim? Yani benim yaşımda insanların yürüyemediği, ya bunları düşünün. Tabii fazla konuşmak istemiyorum. Çok fazla <laughs> kafaya takmayın. Herkesin dediği gibi klasik, elinizde mi değil midir? Tabii onu bilemiyorum. Herkesin dediğini demek adetten midir artık bilmiyorum ama gerçekten kafaya takmak zarar.
Nasıl diyeyim? Kendinizi meşgul edecek bir işler bulun. Saat gece 10 ila 2 arasında salgılanan mutluluk hormonu saçı çok besliyor. Uyku düzeninize kesinlikle dikkat edin. Uyku düzeni çok önemli. Yani gelişmeler olursa bilmiyorum, devamı olur videonun. Şu anda kullandığım tedavi aşağı yukarı 10 gün olmamıştır belki. 7 gündür falan kullanıyorum bu tedaviyi. Günde en az 4-5 litre su içiyorum. Yani bazen 2-3 litre olduğu da oluyor. Gitmiyor çünkü. Ondan biraz çok terliyimdir. Sürekli deri yeniliyorum sudan kaynaklı. Ellerim çok kuruydu. Yani şu an yeteri kadar su içmiyordum ben günde. Bir bardak su belki içerim içmem diye. Yani şimdi derim falan kendine geldi. Yani su içmeye başladığımda ama acayip terliyorum. Günde 7-8 kere duş aldığım bile oluyor yani, öyle söyleyeyim. Zaten hava çok sıcak. Bandırmada yaşıyorum, nemli. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar, ben şimdi bu tedavinin gidişatına göre ikinci video vesaire gelebilir. Bilmiyorum ama kendinizi meşgul edecek hobiler edinin. Benim bir hobim pek yok. Kendimi keşfedememişim büyük ihtimal. Ondan biraz eksiklik yaşıyorum. Ama her şey çok iyi olacak, inanıyorum. Tekrardan fazla uzatmadan söylüyorum. Tekrardan bu hastalığa yakalanan insanlar, arkadaşlar, dostlar, artık kimsenin bakışlarına dahi aldanmayın. Yani onlar konuşur, onlar söyler. Hayat sizin.